Arkadaşlar herkese günaydın. Saat 7:20. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. İspanya'ya gideceğim birazdan. Uçuşuma tamı tamına 2,5 saat var. Ama ben biraz erkenci davrandım. Dedim çıkayım gideyim yani, ne olur ne olmaz. Belli mi olur, trafik olur, o olur, bu olur. Dedim bari gelmişken klasik. Şuraları bir gezeyim, etrafı bir dolaşayım. Daha kapım bile belli olmadı. O kadar erken. Bu arada mikrofonumu takmadım ama inşallah ses iyidir. Yürüyün o zaman benimle. Zaman geçsin. Çünkü daha gerçekten çok erken. 2,5 saat var. Hava da çok sıcak. Madrid daha da sıcakmış. Baktım 33-34 dereceye kadar çıkıyor. Çıkacakmış. Ben de hırka mırka ne varsa gösteremedim. Neyse gösteremeyeceğim. Boş verin. Hırka mırka ne varsa aldım. Uçak serin olur falan diye. Montla gezen var. Adam montla geziyor. Millet burada böyle bekliyor. En iyisi ben de gideyim. Nasıl telefonuma bildirim gelir. 5 gün Madrid'de kalacağız. Yani 5 gece 6 gün. Bayramın ilk günü dönüş. Allah nasip eder bir sıkıntı olmazsa. ChatGPT'ye sordum aslında. Nereye giderim, ne yaparım falan filan diye. İşte bana güzel bir liste çıkardı. Şuraya git, buraya git falan diye. İşte onlara uyarım mümkün mertebe. Bir Santiago Bernabéu yaparız. Ondan sonra klasik stadyum turu yani. Maç yok. Maçı kaçırdık. Keşke maç olsaydı da maça gidebilseydik. Maç yok. Ben sizi böyle ara ara açıp açıp konuşurum. Bir şey oldukça. Anonsçu abla beni takip ediyor herhalde. Kameranın kayıt tuşuna ne zaman bassam hemen bir anons. Bir dur da. Her neyse. Arkadaşlar büyük ihtimal kapı burası. Şöyle oturalım bari.
Lütfen dikkat. Son çağrı.
Bak yine başladı. Duyuyor beni bu kadın, beni takip ediyor. Başka bir açıklaması yok. Evet arkadaşlar, bu arada en sevdiğim toplu taşıma aracını göstereceğim size. Bu. <laughs> Ömür boyu bu toplu taşımayı kullanabilirim. Evet, şimdi favori toplu taşıma aracıma bindim. Abi en son bindim. Niye ilk bineyim ki? Millet bindi sıkış tıkış iç içe. Al abi kimse yok. Bak abi kimse yok. Bir öncekini gör var ya. Söğütlü Çeşme metrobüs durağı gibiydi yemin ederim bir önceki. Kimse yok. Ha niye acele edersin ki? Uçağım da 1F. Uçağa bindiğim gibi hemen tık öndeyiz.
Dear guests, cabin crew, and hold your babies in
Evet, geldik. Ne kadar sürdü? 3, tam 4 saat sürdü. Neyse ki sağ salim geldik. Şimdi pasaport kontrol, bagajı al falan filan. Şimdi şöyle bir detay vereceğim tabii kendimden alakalı. Ben bu havalimanına 2 kere geldim. 2018 yılında gelmiştim. Ama sadece havalimanına geldim. Yani dışarı çıkamamıştım. Çünkü o zaman Schengen vizem yoktu. Dominik'e gitmiştim. Buradan aktarma yapıp da gitmiştim. Bir 8 saat bir aktarmam vardı bu havalimanında. Herhalde aşağı yukarı Sabiha Gökçen kadar bir büyüklüğe sahip diye düşünüyorum. Bagaja doğru yürüyoruz. Önce pasaport, ardından bagajı alacağız. Ondan sonra devam. Evet, şimdi pasaporttan geçtim. Hiçbir şey sormadı. Direkt hoş geldin dedi. Vurdu damgayı, çıktım. Hani ben dedim otel rezervasyonun nerede, işte bilmem ne, dönüş biletini göster. Sorar diye bekledim. Her şeyimi hazırlamıştım zaten. Her şeyim yanımdaydı. Ama hiçbir şey sormadı. Şimdi bagajımızı bekliyoruz bakalım. Bagajımız geldiği gibi arazi. Şimdi bavulumuzu aldık. Metroya yürüyorum. Tabii metroya daha önce hiç binmemiştim buradan. Dışarı çıkmamıştım ki metroya bineyim gerçi. Dur. Yani o yüzden. Evet, çok şükür metroya ulaştık. Gülüyorum, şu kadın bavuluna kendi suratını koymuş da çok komik. <laughs> Sinirim bozuldu. Buradan bilet alabiliyorsunuz. Buradan bilet alıp 10 geçişli diyor. Bilet alarak şuradan metroya binebiliyorsunuz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hani kart, kişisel kart nasıl alabilirsiniz? Ayrıca çıkartmak istiyorsanız tek geçişli değil ama hani kendinize ait bir kart da istiyorsanız onu da hemen şu metronun merdivenden inince sağa indiğinizde burada kişiselleştirilmiş kart çıkartabiliyorsunuz. Ha yok ben diyorsan yok turist kart alacağım böyle tek geçişli ne uğraşayım onunla diyorsan da böyle. Şu gördüğünüz kapılardan aşağıya inerek geçiş yapabiliyorsunuz. Burada böyle bir harita da var turistler için. Plan yapmak adına hani şuraya gidebilirsiniz, buraya gidebilirsiniz. Santiago Bernabéu burada. Ne diyor? Plaza Mayor burada. Casa de Villa burada. Yani ne bileyim, bu biraz bana eski çağ geldi ya. Eski tip geldi ne bileyim. Telefon var abi yani bununla nasıl bulacağım ben? Kristof Kolomb muyum ya ben? Zor, zor iş. Evet, çok sıcak. Geldik, metrodayız. Metro bekliyoruz şimdi. Evet. Çok sıcak, gerçekten çok sıcak. 5 durak gidiyoruz.
If I'm not wrong, we will check now.
Tamam. Metro geldi.
Yeah. We are here. No. We are here. One, two, and this one. Two more. Three. Three total.
Tamam. Evet. Geldik. Üstümüzü başımızı değiştirdik hızlıca. Şimdi dışarı çıktık. İşte ne yapabiliriz falan ona bakıyoruz. Bir de bugün pazar günlerden diye dışarıda kimseler yok. Ben beklemiyordum böyle, hani şöyle düşünün. İstanbul'da falan dışarı çıktığınızda nasıl oluyor? Pazar günleri özellikle adım atacak yer yok. Şuraya bir bakar mısınız? Sokaklarda kimseler yok neredeyse. Sadece biz bizeyiz. Kimse yok. Yani pazar günü diye herhalde insanlar dışarı çıkmıyorlarmış bu kadar. Bir de yarın görmek gerekiyor. Trafik de yok. Çok iyi. <laughs> Rüzgarlı hava, çok rüzgar. Windy. Devam ediyoruz yürümeye bu arada. İşte hani alışmışız ya o kaosa. İstanbul'un o kaosuna alışan insan burada yaşar yani. Biraz etrafı da göstereyim size. Burada böyle barlar var, marketler var. Colmado. Is it right?
Evet.
Küçük Colmado.
Evet.
Evet. Vallahi biraz böyle turist Ömer gibi geziyorum işte her yere. Her yerde kameramı çıkarıp öyle çekim yapmaya gayret gösteriyorum. Aa şey, Ojalá. It's meaning inşallah.
Evet.
Bir Ojalá diye bir mekana geldik. Dedik artık biraz oturalım, bir nefes alalım. Şimdi oturup bir şeyler içelim. Ondan sonrasında devam edelim. Hadi gel.
Hola.
Oha. Ne güzel bir yer burası böyle. Gracias.
Nada.
Oha. Lan birden kumlu bir yere geldik. <laughs> Hiç böyle bir yer beklemiyordum. Arkadaşlar sanki bir sahilde oturuyormuşsunuz gibi düşünün. Öyle bir konsept. Hiç böyle bir yer beklemiyorum. Arkadaşlar bu da yerin menüsü. Ne ararsan var. Alkol, kokteyl. Biz limonata içeceğiz. Ben size biraz burayı göstereyim. Böyle. Çok, çok enteresan bir yer. Gerçekten. Ama güzel. Ben çok beğendim.
And what else? Yes, that's it, because the
Evet, gittiğimiz yerde limonata içtik iki tane. Limonata böyle şekeri çok azdı ya. Böyle ben alışık olmadığımız bir limonata açıkçası. Veyahut da annelerimizin yaptığı limonata gibi değil yani, böyle biraz acı bir limonataydı. Ama böyle mekan olarak güzeldi. Hani Madrid'de deniz yok ya. Adamlar böyle sanki denizi ayağınıza getirdik gibi plaj havası yaratmışlar. Yerde kumlar falan. Yani gidilir mi gidilir. O kadar güzeldi ki. Buz gibi yapmışlar içeriği. Öyle keyifliydi ki. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Bulduğumuz yere bak. İstanbul 2. Et kebap.
It's the International Day of the Animal Rights.
Animals. Hayvan hakları. Ha. And bayram is coming. Burada arkadaşlar hayvan hakları için yürüyüş yapıyorlarmış. Çok enteresan ya. Ben çok şaşırdım vallahi. Önümüzdeki haftada bayram. Bunun üstüne denk gelmesi biraz tuhaf oldu. Neyse böyle yürüyorlar işte. Biz de takıldık, onları izliyoruz. Çok büyük bir cadde düşünün. Böyle iki gidiş, iki gelişli. Mükemmel bir yer. Burası da bir sinemaymış. Şurası. Bu arada internet alacağım arkadaşlar. Ya dedim ya eSIM falan ne uğraşacağım dedim. Burada mis gibi adam 250 GB interneti sadece 15 euroya veriyor. Abi 250 GB internet ne ya? Ben bunu harca harca bitiremem. Efendim değil mi bebe? Böyle sokak üstünde. Şimdi dayı bize gösteriyor. Şimdi sim kartımızı alacağız. Heh. Pasaportunuzu alıyorlar burada bu işlem yapmak için. Pasaportunuzu veriyorsunuz. Daha sonrasında sim kartınızı alıyorsunuz. Bakalım. Şimdi sonunda internetimizi alacağız. 5 gün için gayet yeterli bence. Geldi dayı. Heh.
Aquí tienes el número del teléfono. ¿Eh?
Vale, perfecto.
Okay.
Aquí está la. Aquí también, aquí también. Se cae, se va a caer. <laughs> A mí se me cae siempre.
<laughs> No.
<laughs> A ver, por favor. Sí, ¿no?
Sí, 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 sí.
Vale, mételo. A ver, pide el pin. No.
Ha, pin.
Ahí. 4413.
4, 4.
Un poquito, a ver.
Hı. Ha.
Ya está.
Ahora sí.
Orange, ya está. Eso te lo guardas aquí.
Okay, señor.
Por si se apaga el pin. No, te lo guardo aquí, espera.
Aha.
Sí, mira, ¿vale?
Señor, muchas gracias.
Venga, gracias.
Arkadaşlar aldık.
Perdón, ¿tiene el equipo?
Tamam, bitti. Oh be, now I have finally 250 GB internetim var arkadaşlar ve sadece 15 euroya aldım.
It's working, right?
Bence bayağı iyi. Ha. Burada kurallara uyuyorsun abi devamlı. Bak araba geçiyor. Evet. Abi alışmışız İstanbul'da oradan oraya koşmaya ya. Hala alışamadım bu duruma. <laughs> Because he's looking like Turkish.
But it's Italian.
Yürüyoruz abi, devam. İstiklal Caddesi'nde yürür gibi devam. Keyifli ya, çok keyifli.
For the football store.
Bakarız değil mi?
Tamam.
Sonra. Şimdi Plaza İspanya'ya geldik. Burası da burayı yaz günlerinde şu gördüğünüz alana sinema ekranı koyuyorlarmış. Buraya da insanlar gelip oturup burada sinema izliyorlarmış. Kışın da burada buz pateni yapıyorlarmış. Bayağı büyük bir alan. Plaza İspanya buranın adı. Gerçekten mükemmel bir yer. Bu da meşhur bir otel buranın. RIU Otel. Hatta yukarısında bir, bilmiyorum belli olacağını zannetmiyorum ama bir cam teras gibi bir şey var. İnsanlar önüne çıkıp fotoğraf çektiriyor. Acayip iyi. Bir de şurada bir yer daha var. Buranın terası meşhurmuş. Buranın terasına gidip de gün batımını izlememizi önerdiler. Buradan da oraya geçeceğiz. Şimdi biraz şuraya doğru geçelim. Bakalım ne var ne yok.
Don Quijote de la Mancha. I don't know how it's in English.
Bu da Don Quixote. Bu da az önce size gösterdiğim o Don Quixote Cervantes'in içinde bulunduğu parktayım hala. Ya. Şimdi Templo de Debod'a gidiyoruz. Bu Templo de Debod da böyle zamanında Mısır İspanya'ya hediye olarak bu taşları göndermiş. Mısır esintisi yani diyebiliriz. Şimdi gidip orayı göreceğim. Açıklayamadım çünkü dediğim gibi bilmiyordum yani. Allah'tan Beatrice söyledi de daha dönmedi.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, buraya çıkmak için de biraz merdiven çıkıyorsun buraya gelmek için. Dediğim gibi Mısır zamanında bu taşları diyeyim buraya göndermiş İspanya'ya hediye olarak. Adı da Templo Debod diye geçiyor. Templo Tapınağı mı ne? Türkçe çevirdiğin zaman da. Burası şimdi ben size burayı göstereyim, şu manzarayı. Gayet güzel de bir yer. Da benim sorum şu, bu taşlar buraya nasıl gelmiş?
By ship, for sure.
Yes. Evet, şimdi burada bu parkın içinde manzaranın da harika olduğu bir yere geldik. Şu parmağımla göstermiş olduğum yer katedral. Şu hemen yanındaki İspanya bayrağının dalgalandığı yerde Madrid Kraliyet Sarayı. Buradan da manzara gerçekten bir harika. Gün batımı burada çok güzel oluyormuş. Devam, gezmeye devam. Şimdi Katedral Almunia'ya geldik. Acayip bir yer. Şimdi size göstereceğim. Şuraya bakar mısınız? Burası da uzaktan o çekimini yaptığım yer. İspanya Kraliyet Sarayı. Ama şu an kapalı. İçeriye giriş yapamıyoruz.
Cuando miraban fijos al cielo, mientras él se iba marchando, se les presentaron dos hombres vestidos de blanco, que les dijeron: de entre vosotros y llevado al cielo, volverá como lo habéis de Dios.
Evet.
Now we are here in between the Almudena Cathedral and the Real Palace.
Hı hı. Evet. Say something more.
What else I can say? I don't know. I'm not an influencer.
You are. Yes, you are.
I don't really know what to say. I love him.
What did you say?
Nothing.
Nothing.
<laughs>
But if you wanted to say something, you say again. <laughs> Put it yours. Dur.
Why no? <laughs> Yours.
Allah Allah.
<laughs>
Haydi gidelim. Abi RIU Otel'e geldik. RIU Otel. Teras manzarası çok iyiymiş. He say wait, right?
You said go on, but it's
Ha gel. <laughs> Ha. Abi burası o RIU Otel'in tepesi. Buradan Madrid'i çok rahat bir şekilde görebiliyorsun. Harika bir yer. Yukarı çıkıyorsun, adam başı 10 euro veriyorsun. Bu otelinin tepesine çıkıyorsun. Bu manzarayı izliyorsun ama oturabilecek yer mümkün değil, bulamıyorsun. Bir de olay insanların şu gördüğünüz cam terasa çıkıp fotoğraf çektirmesi. Bu yani. Ve bu cam alanda fotoğraf çektirebilene helal olsun abi. 150 kişi bekliyor. Hayatta beklemem ben bu sırayı. Ya tabii bekleyen bekler. O ayrı konu da ben biraz tez canlı bir adamım, o yüzden benlik değil. Manzara ya, buraya gelecek olsak manzarası güzel. Bak demin size gösterdiğim o çeşmenin olduğu yer, Cervantes'in, Don Quixote'un olduğu yer. Buradan böyle yürüdük, şuradan devam ettik. Şu Mısırlıların İspanya'ya hediye ettiği taşların oraya gittik. Oradan bir daha döndük. Şu Kraliyet Sarayı'nın oraya gittik. Şuraya Kraliyet Sarayı'na. Sonra arkadaki katedrale gittik. Onu zaten çektim. Ama manzara güzel. Hani böyle oturacak yerin olsa belki keyifli olabilir ama gerçekten oturacak yer mi bulmak burada pek mümkün değil. Keyifli.
¿Cómo? Claro que tienen cola. ¿Quieres verles la cola? Mira cómo mueve la cola.
There is no travel.
¿Cómo?
No, there was no.
¿Cole? Te buscamos un colegio bilingüe.